Sultan ikinci. Abdülhamit padişah olduğunda altmış bin altın tutan culusunu kendi cebinden ödemiştir. Hicaz bölgesinde bin sekiz yüz on dörtte veba salgınının yayılması yaklaşık sekiz bin kişinin ölümüne neden olur ve o yıl hac yapılamaz. Sultan ikinci. Abdülhamit bin sekiz yüz doksan üç yılında Washington'da bulunan Kongre Kütüphanesi'ne elli bir albüm içerisinden yaklaşık iki bin fotoğraf bulunan büyük de bir fotoğraf albümü gönderir. En uzun süre Osmanlı hakimiyetinde kalan ülkeler şunlardır: Makedonya beş yüz yirmi dört yıl, Yunanistan dört yüz elli yedi yıl, Bosna Hersek dört yüz on beş yıl, Mısır dört yüz iki yıl, Suudi Arabistan dört yüz bir yıl, Kudüs dört yüz yıl, Birleşik Arap Emirlikleri dört yüz yıl, Bulgaristan dört yüz seksen dokuz yıl, Irak üç yüz seksen dört yıl. Osmanlı Sarayı'nda yemeklerin içinde zehir olup olmadığını anlamak için seladon porseleninden yapılan tabaklar kullanılırdı ve bu tabaklar yemekte zehir olup olmadığını gösterirdi. Kanunen Türk bayrağının hiçbir zaman yarıya indirilmediği tek yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dört padişahının babası Sultan Abdülmecit Han'dır. Çocukları beşinci Murat, ikinci Abdülhamit, Mehmet Reşat ve Vahdettin padişahtırlar. Evliya Çelebi, Seyahatname kitabını anlattığı gezilerine İstanbul'dan başlamıştır. Daktilo kelimesinin türediği Yunanca daktilos'un anlamı parmaktır. Eski Türkçe'de keman, yay, keş, çeken olarak adlandırılırdı. Kemankeş de yay çeken, yani okçulara verilen isimdi. Mimar Sinan, ustalık eserim dediği ikinci. Selim adına Edirne'de inşa ettiği Selimiye Camii'ni bitirdiğinde seksen üç yaşındaydı.